Evet, bugün bu yeni beleş enayi klasik Shelly kostümüne bakacağız. Ama günün adayları oynayabileceğiz sadece. Türkiye'de bir tane harita kazanmış, onu oynayacağız. Sadece bir tane çifte bela gireceğim. Acayip anlamsız biliyorum. Çok anlamsız olduğunu ben de biliyorum. Videonun en başında bunu yapacağım ama 500 karakterle hesaplaşma bak. 500 üstü hesaplaşma oynanmıyor. Gerçekten oynanmıyor. Bir de bak 750 kupada girdiğinizde şimdi her taraf Primo dost oluyorlar, size saldırıyorlar. En azından 500 kupada öyle bir olay yok. 500 kupa enayi geri zekalıca oynuyor. Onu biliyorum. Yani gene benim için iyi oynuyor da. O yüzden 750 kupa karakterim yok. Aslında yapsam Edgar'ı yaparım mesela. Primo'yu da yaparım. Topu oynarsam hatta Mortis'i bile yaparım. Ama yetenekli bir şekilde değil bak. Yetenekli bir şekilde yapamam. Çünkü Mortis'te yeteneğim yok. Topu oynayarak yaparım ama yapmak istemiyorum. Çok sıkıcı bence. Bak. Esat seni var ya bitiririm. Aa, aksesuara baksam. Ya 750 kupa gibi yemin ediyorum. Oğlum seni var ya. Seni var ya bitireceğim oğlum. Bitireceğim, bitireceğim. Hayır. Biteceksin lan. Adam ol. Dislike emojim yok ama olsaydı atacaktım bu arada. Olsaydı atardım. Niye fokuslanıyorsun ki yani, ne alaka ya? Aa, dost iyiymiş. Kaç kupadayız? İki kişi birbirini yok etmiş beleş. 8 tane şeyim oldu herhalde, o Daryl de artık beni satmaya çalışmaz. Oh. Bir dakika, üstte hesaplaşma yazdı, ben gördüm. Hayal mi gördüm lan ben? Demek ki hayal görmüşüm. Bak Piper, adam ol Piper. Ya biz dostuz, unutma onu. Bak. Piper seni burada var ya rezil ederim. Yemin ediyorum ki seni bak. Pislik işte ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Bak. Öyle bir fokuslanırım ki sana. Öyle bir fokuslanırım ki. Hayatın biter. Yemin ediyorum öyle bir fokus atarım ki sana. Ben sana dedim lan. Hah. Merhabalar. Ne yapmaya çalışıyorsunuz beyefendi? Ne oldu? Dislike pinim olsaydı var ya, dislike'ı burada da basardım lan. İnternetim kötü, ona rağmen oynuyorum. Tabii oynadığım karakter şeyle. Piper üzerime atladı. Ama olsun yine de yani çok da şey kapıda değiliz. Gaza gir kanka, gaza gir. Seni öldürmek istemiyorum be. Bu maçı iyi dostluk sanki, değil mi? Seni öldürmek istemiyorum. Hadi gir. Lan bak. Ultiyi kafana atarsam ölürüm ha. Öyle gir. Şimdi artık üzgün basabilirim. Oğlum. Yapma bak. Gir gaza. Bak gir lan gaza. Uğraştırma lan beni. Zaten zamanım yok. Nasıl birinci oldum bilmiyorum. <laughs> Güzel mi oynadım, şans mıydı onu da bilmiyorum ama gerçekten bak 500 kupa 750 kupa gibi geçiyor. Şu an Brawl Stars öyle bir durumda. Elmas kapmaca değil lan oğlum. Elmas kapmaca çok kötü. İğrenç bir şey. Ya şarjım 11 çünkü PES Meteorix yayından çıktım. 60 canlı falan, 60 canlı şarj, 60 şarjla diyecektim. Canlı dedim yanlışlıkla.
Harita çok güzel değil evet de yani. <laughs> Şeyi de oynamak istemiyorum ya. Ben nasıl oynayacağım? Dynamike savunur değil mi? Aksesuarı falan var. Sırıtma emojisi basıyor. Çok akıllı bir insan değil ama bence savunabilir yani. O kadar da aptal değildir. Lan Bull! Ya Bull ultin yoksa, Bull ultisi yoksa Shelly'yi öldürüyor ya. O çok sıkıntı bir şey. Ama benim ultim doldu neredeyse. O yüzden <laughs> öleceksin Bull diyebiliriz şimdi Bull'a. Tamam. İyi günler Jesse Bey. İyi günler. Gelsene. Gelsene be. Gelsene be. Ya çok ufak sıkıntılarımız var. Çok ufak. Çok acayip fazla küçük. Merhabalar Bull. Merhabalar. Ben de sohbet etmeye gelmiştim ya öyle. Güzel bir gün değil mi? Video 9 dakika sandım. Korktum bir an. 4 dakikaymış. Aha, geliyorlar. Atak yapıyorlar. Shelly. Hayır. Bull oraya deldi. Jesse. Jesse herhalde bizim Jesse alır. Jesse vs Jesse de Jesse kazanır diye. Ne diyeceğimi unuttum. Bull gel. Tamam, ultimi atmadan öldürebildim. Çok güzel bir şey ama burayı açtılar ya. O çok sıkıntı. Abi bak, bizim Jesse ultisini kullanmayı bile bilmiyor ya. Niye Jesse taretini buralara atıyorsun? Abi bak, beni öldürsen ne geçecek eline? Oğlum sürekli çok gereksiz yerlere şey atıyor ya. Onu gidip kasaya atsa mesela %100 ihtimal maçı kazanıyoruz. Ultisini aslında biriktirmesi lazım da işte bilmiyor. Niye bilmiyor bilmiyorum. Ya kırın onu, ne olur kırın. İkisinde de en sevmediğim aksesuar var. O kadar güçlü ki. Hani yüksek kupalardan bu yavaşlatma kullanılıyor ama düşük kupalarda genelde bu var. Çünkü düşük kupalarda bu daha iyi. Kim? Ya adam dönüyor. At bakayım ultini. Hiç aksesuar kullanmamışım ya. Gel gel gel. Gel. Ya çok sinirim bozuldu. Maçı kaybettik ama. <laughs> Niye kaybettik? Bull çok sinir bozucu oynuyor oyunu ya. Kaybetmek istemiyorum. Aha ilk defa. Ama aksesuarını çok yavaş attı ki. Ben gitsem belki taret de vuruyor falan. Sen aldık. Oğlum ya bizim kasaya vurmasalardı kazanabilirdik de. Ya Yiğit kralmış adamsın. Neyse. Bu arada ben bir tane 200 kupada maç girdim. 750 kupa gibi. Aslında 600 kupa gibi geçti. Maça girdim abi. Her taraf gaz ama 7 kişi var. 600 kupa dememin sebebi şuydu. 700 kupa olsaydı o zaman o sayı 9 olacaktı. İşte 1000 kupa olsaydı 10 olacaktı. Hatta 1100 kupa olsaydı direkt o sayı 11 olacaktı. Artık daha fazla kişi olacak. Çünkü Nita'nın ayısı da aslında bir kişi sayılabilir. Aslında bunu demeyecektim. Ama sonra aklıma bu geldiği için bunu dedim. Ne kadar da akıllıyım. Ya git. Allah'ım ulti atamadım.
Barley Edgar'ı savunuyor. <laughs> Ben Shelly ile Edgar kesemiyorum. Barley aga be. Adamsın lan Barley. İstediğin kadar kötü oyna lan bundan sonra. Umurumda değil. En iyi Barley sensin bundan sonra. En adam Barley sensin. Seni bir alalım. Hadi. Lütfen aha. İşte diğer yıldız gücü iyi diyorlar. O da iyi. Ama bu bence daha iyi. Senin iki yıldız gücü de aslında çok güzel. Yavaşlatıp aksesuar basınca çok güzel oluyor. <laughs> Onu yeni hesaplarımdan biliyorum. Ben buraya daha yıldız gücünü yeni açtım. Ama diğerlerini de aslında başka bir telefondan biliyorum. Başka telefonda olunca da yan hesap sayılıyor ama işte. Ya Griff kasayı çok vuruyor ama. Bana ne kardeşim, Griff nerf. Griff nerflensin. Hashtag Griff'e nerf gelsin. Agalar iyi günler dilemem. İnşallah kötü günler geçirirsiniz. Biz kasaya vuracağız. Barley oğlum kendi başına adam yaptığı işlere bak. Barley vur kasaya vur Barley. Barley sal Edgar'ı Barley. Ya oh. Neden ya? Oğlum bir kere daha hesaplaşma gerek mi lan? 500'den düşmüyoruz. Çok heyecanlı geçmişti ilk maç. Çok mutlu olmuştum hatta. Oradaki Nani'yi kestiğimizde özellikle acayip mutlu olmuştum. Shelly'de zaten çok iyi değilim. Bazı hatalarımdan herkes anlamıştır Shelly'yi. Ama gene eğlenceli bir karakter. Hoşuma gidiyor o yüzden. Bo bak eğer bana saldırırsan işim gücüm yokmuş gibi maç boyu seni kovalarım diyecektim. Ama vazgeçtim. Bu kaç seviye? Aksesuarı varmış lan sadece. Benim yıldız gücüm de var. Aksesuarımla aksesuarımla ben bunu alırım. İyi günler dilerim Bo Bey. İyi kötü günler geçirirsiniz inşallah. İyi günler diliyorum ama. Ah be, aksesuarın süresi bitmese ölmüştü. Baz bana atlarsa ne yapabilirim? Hiçbir şey. Pro Yasin. Keşke beni de adamın pro kayrağı koysaydın. Seni vurabilir miyiz? Adam. Ya çok güçlü karakter aslında. Sem'e de nerf geldi ama bence yeterli değil ya. Seni ittiriyorum. Sonra bak işte diğeri burada acayip fazla işe yarıyor da ben bu adamı böyle alırım ki. Aa, za. Lan git lan oğlum, ultim olsaydı var ya. Çok sarıyor. Bir kere daha gerek mi ya? En son eksi yiyeceğiz, akıllanacağız da işte. Çok eğlenceli oluyor. Delireceğim ya. Ad Doruk tarafından. Doruk. Doruk. Yapma. Herkesi başkan yardımcısı yapma. Kafana göre. Abi böyle mesela adamın ismi Ad direkt. Adını yaz Ad.
Böylelerini ben kulübe almıyorum genelde ya. Ha, bazıları okuma yazma da bilmiyor ama okuma yazma bilmelerine rağmen genelleri toksik oluyorlar. Ya da oyunla ilgili hiçbir bilgileri olmuyor mesela. Yeni hesap alıyor. Nefret ediyorum o yüzden kulüpte öyle insanları görmek. Piper ne yapayım? Aksesuar basıp biraz önceki gibi öldüreyim mi seni ya? Ya gelir misin? Gel gel. Al. 500 kupadayız ve 9. oldun. Eksi 856 milyar yiyeceksin. Değil mi? Hayır. Neden beni kovaladın o zaman? Çünkü Piper'la Shelly kesmek en sevdiğim şey. Ama Piper'la Shelly kesemezsin. O zaman ben de rüyamda görürüm. Abi olay böyle, başka bir olay yok ya. O bana nasıl değdi? Oğlum şşş. Kardeşim Aras Kargo. Enayi. Oğlum onu bana bir salsanıza ya ne olur. Leon'u bu arada hayatım boyunca işim gücüm yokmuş gibi kovalayacağım birazdan. Ama birazdan, şimdi değil. Şimdiki amacım Bibi'yi işim gücüm yokmuş gibi kovalamak da. Leon da işim gücüm yokmuş gibi kovalayabilirim aslında. Penny'yi de kovalayabilirim aslında. 5 yüklüyüm. Aksesuarım var. Hatta yıldız gücüm var. Niye görünmüyor yıldız gücüm? Olsun, yıldız gücüm de var. Git. Artık ultim yok ama. Ama ultiyi atmasam büyük ihtimal ölüyordum. Ya da ölmüyordum ama. Riske atmadım en azından. Riske atsaydım. Ya hayır. O bana nasıl vurmadı? Bilmiyorum. İşime gelir. Dördüncü olsam bile çok iyi ki. Tamam. Beni sana öyle bir fokus atacağım ki birazdan. Ama önce bunu kırmam lazım. Kırıl. Çok vuruyor bu. Aha. Leon onu aldı. Tamam, bana can geldi ama Leon bunu bilemez. Sana bak. Seni var ya. Yok ol. Tamam mı? Yok ol. Leon'dan kurtuldum abi, çok mutluyum. 2 saattir şunu almaya çalışıyorum. Delireceğim ya. Yükler çok sinir bozucu. Senin ultisine sinir bozucu diyorum. Şimdi yükler sinir bozucu. Şimdi şurada mısın? Buradaymış. Bu da şöyle. Git. Git hayır. Hayır git. Piu piu piu. Hayır aldım. Birinciyim. Vallahi birinciyim. <laughs> Videonun sonunda 500 kupada birincilikle bitirdim. Evet, 500 kupa o kadar hayvan gibi zor bir kupa değil ama benim için çok zor bir kupa. Çünkü abi adamlar burada zaten hesaplaşma başlıyor. Ben Doruk ele geçirdim hesabı. Ben cezası. Oğlum biz sana ne yaptık ya? Adama hiçbir şey demedik bu arada. Kim yapmış olabilir? Mehmet Ali de yapmaz. Rüzgar yapar mı bilmiyorum. Neyse ben düşünürüm onu ya. Ben en kötü kulüpten atarım. Başkan benim ya. Kendi kulübümde ne yapacağım diye düşünüyorum ya. Neyse çok güzel bu arada kostüm ama özel efekt yok. Olsaydı efsane olurdu. O zaman yarın bu arada beleş 10 elmas var. Yani bu da şey demek. Brawl Pass geldiği gibi <laughs> Brawl Pass alacağım. Hatta videosunu bile çekerim. Haftaya pazartesi bu. Yani 2 gün sonra değil, 9 gün sonra oluyor galiba. Yani 7 artı 2 eşittir 15. 15'i de 8'e bölersek o zaman 2756 çıkar. Bölü 279 gün sonra Brawl Pass alıyorum. O zaman 22 videosunda görüşürüz. Bye.